İzleyin bizi, izleyin. <laughs>
Saçmalama, saçmalama.
Almanlar...
Geç şöyle. Geç.
<laughs> Görüşürüz.
Kim o el salladıkların? Ha? O şov yaptıkların kim? Kim? Şirket. Benim çalışanlarım. Hayret bir şeysin ya. Ya o ağzına sakız ettiğin insanlar benim elemanlarım. Ya şirkete girdiğimde benim bir karizmam, bir ağırlığım olur. İçine ettim be. Nur gülme. Gülme, çok fena olacak.
Çok fena seviyorum seni. Çok fena. <laughs>
Bak, ben şimdi seni çok fena...
Çok fena seviyorsun beni. Çok fena.
Nur. Nur. Çok seviyorum seni. Çok fena. Çok fena seviyorum seni. Benim başımın püsküllü belası.